Merhaba, 2025 yılı bilim ve teknoloji dünyasında devrim niteliğinde gelişmelere sahne oluyor. Yapay zekadan uzay araştırmalarına, kuantum bilişiminden sürdürülebilir enerji çözümlerine kadar pek çok alanda çığır açan yenilikler hayatımıza yön veriyor. Bu videoda 2025'in en dikkat çekici 7 bilim ve teknoloji trendini birlikte keşfedeceğiz. 1. Yapay zeka ve otomasyonun yeni çağı. 2025'te yapay zeka daha özerk, insana daha yakın ve verimli çözümler sunuyor. Otonom araçlar yapay zeka ile güçlendirilerek trafiği optimize ediyor ve daha güvenli ulaşım sağlıyor. Ayrıca yapay zeka destekli müşteri hizmetleri, chatbotlar ve sanal asistanlar sayesinde maliyetleri düşürerek hızlı çözümler sunuyor. 2. Kuantum bilişim yeni bir dönemin eşiğinde. Kuantum bilişim 2025'te başta karmaşık problem çözümüne dayalı sektörler olmak üzere çeşitli alanlarda